2026 yılı ehliyet alacak sürücü adayları için hem yenilikler hem de maliyet artışlarıyla başladı. Artan akaryakıt fiyatları ve araç maliyetleri sürücü kursu ücretlerine doğrudan yansıdı.
2026'da geçen yıl 18 bin lirayken şimdi 27.500'e çıktı. Fiyatların artması, mazotun artmasıyla etkili. Bir ehliyetin bedeli 40 bin liranın üzerine çıkıyor. Ve tek seferde geçerseniz.
Peki sınıf sınıf ehliyet fiyatları neler?
27.500 lirada B sınıfının ücreti. C'ler 30 bin lira gözüküyor. Odanın belirlemiş olduğu fiyat. 2000 lirada direksiyon sınav harcı var. C dediğimiz kamyon, CE dediğimiz tır ehliyeti. Bu da aynı fiyat. D1 minibüs ehliyeti, D sınıfı otobüs ehliyeti. Bunların fiyatları da 30 bin lira. Motosikletlerde A sınıfı mevcut B'niz var. A sınıfı alacaksınız 20 bin lira. Mevcut B ehliyetim var. A2 alacaksınız. Fiyatı 16 bin lira. Mevcut B'im var. A1 125 cc'ye kadar kullanacaksınız. Bu da 14 bin lira üzerinden değerlendiriliyor.
Yeni yılda sürücü adaylarını en çok zorlayacak yeniliklerden biri ise direksiyon sınavına eklenen ters U manevrası oldu.
Sadece rampa, geri geri gitme, ani fren, L park, paralel park varken bir de ters U, dar alanda U dönüşü yapıyoruz. Sistemin zorlaşması ülkemizdeki kaza oranlarının azalmasına, kasaptan mı aldın, manavdan mı aldın eğitimi bitti.
Sürücü kursu sahibi ve eğitmeni Mustafa Kaya, trafik bilincinin oluşması için cezaların da ciddi oranda arttırıldığını belirtti. Kaya'dan bir de hatırlatma geldi.
Halkımızın en çok karıştırdığı, hocam benim B ehliyetim var 125 cc'ye kadar kullanabilir miyim sorusu var. Onu cevaplandırmak isterim ki halk arasında diyor ki sınavsız sistem yok. Yine kursa geleceksiniz, sınava gireceksiniz. Sadece devletin yatırmış olduğu o 4350 lira olan ücreti ödemiyor devlet. Ondan feragat ediyor. Kurs ve sınav ücretini yine kursa ödüyorsunuz. Sınavdan başarılı olduğunuz takdirde sisteme işleniyor. Emniyete gidip çıkartmaya gerek yok nüfus müdürlüklerine.